Sizi kutluyorum. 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 Kutluyorum efendim. Kutluyorum. Kutluyorum. Bu yurt içinde ve yurt dışında meydana gelebilecek acil durum ve afetlerde medikal kurtarmanın en etkili bir şekilde verilmesi amacıyla ihtiyaca binaen Ulusal Medikal Kurtarma Ekibi oluşturulmuştur. Özellikle 1999 Marmara depreminden sonra afet ve acillerde medikal kurtarmanın ve acil sağlık hizmetlerinin etkili verilmesi görüşü binaen oluşturulmuştur. Dünya standartlarının üzerinde bir ulusal medikal kurtarma ekibi bulunmaktadır. UMKE göreve başladığı 21 yıl boyunca gerek ulusal gerekse uluslararası birçok afet ve acil durumlarda başarıyla hem ülkemizi temsil etmiştir, ülkemiz içinde hem de uluslararası düzeyde ciddi anlamda başarılara ve birçok insan hayatta kalmasına katkıda bulunmuştur. Maraş depreminde fedakarca ve ilk giden ekiplerden birisi Kocaeli UMKE ekibi olmuştur. Ve sadece acil afet durumlarında değil, toplumsal olaylarda, göçlerde, kimyasal, biyolojik ve nükleer olayların, sızıntıların olabileceği olaylarda görev yapmaktadır UMKE.
Gidemeyenler de küsmüş, şikayette de bulunmuş.
Evet. Evet. Çok olağanüstü ve gurur duyucu bir şey. Bütün ekibimizle gurur duyuyoruz. Beni niye götürmediniz ya da görevlendirmediniz diye bize şikayette bulunan arkadaşlarımız oldu. Tabii ki bu plan dahilinde bütün arkadaşlarımı ihtiyaca binaen gönderiyoruz planlama dahilinde. Ama hiçbir davete mahal bırakmadan bana ne görev verirse yapabileceğim gibisinden bir istekle geliyor arkadaşlar. Ve her türlü konforundan uzak kalarak yeter ki insan sağlığını, insanların canını kurtarmak için, insanların oradaki afetzede insanların hayatını kurtarmak için yapılabilecek her türlü fedakarlığı yapmaya hazırlar ve bunu gönüllü bir şekilde yapıyorlar ve bunu defalarca ispatladılar. Kocaeli'nde ve tüm Türkiye'de olduğu gibi sağlık personelimizle her kademesindeki sağlık personelimize gurur duyuyoruz. Ama UMKE'cilerle de ayrıca bir gurur duyuyoruz. Çünkü olağanüstü durumlarda ve fedakarca hiçbir şey beklemeden sahada oluyorlar.
Ve en zor işleri en hızlı bir şekilde yapmaya çalışıyorlar. 500 kişiye yakın gönüllümüz var ve gittikçe de bu artıyor. Çoluğundan çocuğundan, onlar aynı zamanda çoğu anne ve çoluğundan çocuğundan oradan fedakarlık yaparak bu görevi en iyi şekilde yapmaya ve oradaki insanların gözyaşlarını, acılarını dindirmek için her türlü fedakarlık yapmaya hazır bir şekilde bekliyorlar. Görev verildiğinde de ya da ihtiyaç olduğunda da Türkiye'nin her tarafına, hatta uluslararası düzeyde her yere gönüllü olarak gitmekteler ve onlarla gerçekten bir kez daha gurur duyduğumu belirtmek istiyorum.
2005 yılından beri UMKE'ciyim. İhtiyaç olduğu anda her şeyimizi bırakıyoruz. Bebeğimizi, çocuğumuzu, ailemizi, işimizi hepsini bırakıp hızlı bir şekilde olay yerine intikal ediyoruz.
Bize görev çıktığını ya da bir afet durumu olduğunda katılabilir misiniz soru sorulduğunda hiç arkamıza dönüp bakmıyoruz. Çünkü biz kocaman bir aileyiz ama çekirdek ailemizin sağlık durumunda sıkıntı olmadığı sürece ülke içi ve dışı her yere göreve gitmeye hazırız. Kahramanmaraş depremine giden ilk ekiptendim. Hava şartları çok sıkıntılıydı ama vardığımızda hepimiz bir şekilde oraya adapte olduk hemen. Bize ne görev verildiyse de yapmaya çalıştık.
Hem bölgemizde hem de elimizde olan bütün olağan dışı durumlarda ekibimizle görev yapıyoruz. Tabii çok zor bir görev. Çünkü hem kendinizden hem ailenizden vermek zorunda kaldığınız, çoğu zaman aileden uzak yerlerde çalıştığınız, çok fedakarlık isteyen bir meslek dışında gönüllülük esaslı olması da, yani kendi mesleğimiz dışında bu işi yapıyor olmamız da buna ayrıca bir önem katıyor.
Birçok görevlerde bulundum. Her an her fırsatta her göreve katılmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Maraş'ta bir kız çocuğuna yardım etme fırsatı bulduk. Yani onlara yardım etmek, o çocuğun veya ailesinin o sıkıntısını gidermek beni çok mutlu etmişti.
En çaresiz kaldığınız an.
Yani enkaz altından sesler gelip hiçbir şey yapamamak. Yani aslında o an elimde kazma kürek olsa girebilsem, gücümün yettiğince kazabilsem diye düşünmediğim anlar olmadı değil.